Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, saat şu anda akşam beş. Havalar artık erken karardığı için son kez ikinci yemlemeyi yapalım istedik. Sabah bir defa yemliyoruz, akşam da bir defa yemleyip toplamda bir gün içerisinde iki defa yemlemiş oluyoruz. Ee, burada Sadova'nın yemini kullanıyoruz arkadaşlar. Çok fazla yemin ne kullandığımızı soranlar var. Burada toz bin kırk, Sadova bin kırk yem var. Bu protein ihtiyaçlarını karşılıyor. Şurada da granül yemimiz var. O da günlük almaları gereken vitamin, mineral vesaire ihtiyaçlarını karşılıyor. İkisi farklı çeşitler. Sadova bin kırk, şurada da Sadova iki yüz bir ile iki yüz iki yemini kullanıyoruz. Ee, şimdi bir yemlemelerini yaptık. Şurada kapalı duran hayvanlarımız vardı biliyorsunuz. Plymouth buradaydı. Küllü tavuğumuz da şurada. Asıl bomba olarak şunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar Tekirdağ'dan yeni geldiler. Irk ismi olarak ne oldukları hakkında çok bir fikir sahibi değilim açıkçası. Bilenleriniz varsa yoruma detaylı bir şekilde yazabilirler. İki horoz bir tavuk şeklinde olduğunu düşünüyorum. Şu horoz, şuradaki horoz ve şu siyah olan tavuk olarak düşünüyorum. Şu an yaklaşık üç üç buçuk aylıklarmış. Ee, beş altı aylık olduklarında yumurtaya geliyorlar. Bilmiyorum, bakalım gözlemleyeceğiz artık ne tarz bir şey olurlar. Çimlenme devam ediyor. Daha hiçbir şekilde çim çıkmadı. Tohumları atmıştık sizinle birlikte biliyorsunuz. Her tarafa tek tek yaydık. Oradan bir çim çıkmasını bekliyoruz. Şurada küllüde son duruma bakalım neler varmış. Yemini verdik. Şu anda yemini yiyor. Suları zaten günlük olarak tazeleniyor. Bu şekilde kapatıyor olmamızın sebebini anlatmıştım. Tekrardan anlatayım ben size. Şimdi bunlar horozlaşmaya yakın oldukları zamanda, yani erginliğe ulaşmaya başladıkları vakitlerde, e, diğer hayvanlara rahatlık vermiyorlar. Şimdi rahatlık vermedikleri için onları kapatmak zorunda kaldık. Yemlemelerini ve sulamalarını günlük bir şekilde yapıyoruz. Şunlar yeni geldikleri için buraya alışamamışlar. Yemlemelerini onları da bekleyeceğiz tabii ki de. Şurada kötü bir durumla söz konusu. Şuradaki betonumuz yerinden çıktı. Burayı da düzenlememiz gerekecek ama havalarda yağmurlu olduğu için tekrardan bir beton atma durumumuz söz konusu değil. O yüzden kümesi kapatırken zorla sıkıştırarak kapatıyoruz şu kısmı. Bahçe genel itibariyle şu şekilde arkadaşlar. Tam anlamıyla bahçenin bütününü merak ediyorsunuz. Şöyle genel auramız bahçenin şu. Hayvanların tok olması çok önemli arkadaşlar. Eğer gece yemlemelerini yapmazsanız hayvanlar sabaha kadar aç bir şekilde kümeste beklediği zaman vücudundaki protein oranı düşüyor. Çünkü yiyebilecekleri yem olmadığı için ilk önce karbonhidrat, sonra yağ, en son proteini yemeye başlıyor vücudundaki açlıktan dolayı. O yüzden günlük yemleme çok önemli. Sabah erken saatlerde ve akşam kapatmaya yakın bir saat kala yemlemelerini yapalım arkadaşlar. Hem hayvanlar aç kalmasın hem de erginliğe daha çabuk ulaşıyorlar. Bu yüzden üretim sezonunda çok çabuk yavru alabilirsiniz. Sağlıklı yavrular tabii ki de. Gel. Gel kızım gel.
Elde yem yemeye alıştıkları için sürekli elde yem bekliyorlar benden. O yüzden kümese girer girmez elimde bir şey görünce üstüme atlıyorlar. Büyük ihtimal sizde de öyledirler. Ee, şu an yumurtaya yakın üç adet tavuğumuz var. Bir Plymouth, beyaz ve şuradaki Arap tavuğumuz. Yeni yeni gazel sesi çıkarmaya başladılar. Gazel sesi nedir diye soracak olsanız hani tavuklarda duymuşsunuzdur. Gak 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 diye ses çıkartıyorlar. Yumurtaya yakın olduğunu gösterir bu. Yaklaşık e, ben on beş gün içerisinde yumurta bekliyorum inşallah şu üçünden. Zaten şu köy tavuğumuz ve şu köy tavuğumuz, bir tane de kahverengi tavuğumuz var. O içeri girmiş. Onlar yumurtluyor zaten. Şu üç olan civcivlerimizden şu kahverengili olan horoz, diğer ikisi de tavuk zaten. Bakalım, e, ayrı ayrı yavru almaya çalışacağız. Plymouth tavuğumuz için şuradaki Plymouth horozumuzu bekletiyorum. Tüyünü tamamladıktan sonra ikisini bir birleşim yapacağım. Beyaz tavukla beyaz horozumuz zaten renk olarak görüyorsunuz uyumlu. Şu tavuğumuzla da üstteki horozumuzu birleştirip yavru alacağım inşallah. E, bu arada bunların satışlarını gerçekleştirdiğimiz sayfa platformu Facebook biliyorsunuz. Orada dün şu horozumuzu paylaşmıştım ve şuradaki horozumuzun görselini paylaştığımda Irak'tan bir talep oluştu. Bu beyaz tavuğumuz ve beyaz horozumuz için sekiz bin lira, yani dört yüz otuz dolarlık bir teklif aldım. Aslında bir yandan vermek mantıklı ama diğer yandan bunların yavrusunu alıp farklı bir şekilde üretim yapacaksam da mantıksız oluyordu. O yüzden biraz erteleyelim istedim. Çünkü ticarette nedenli bir erteleme yaparsanız fırsatlar dahilini göz önünde bulundurarak o denli bir ım, gelir elde ediyorsunuz. Şimdi bunları satarsam bunlardan elde edebileceğim yavrular olmayacağı için altın yumurtlayan tavuklarımı kesmiş olacağım. O yüzden biraz beklemek daha mantıklı. Yavrularını aldıktan sonra yavru satışına, yumurta satışına, en sonunda anaç satışına başlayabilirim diye düşünüyorum. Şu yeni gelen üç adet civcivim için de sizden yorum bekliyorum arkadaşlar. Yani ne çalışması olduğu hakkında fikir sahibi değilim. Hatta yanlarına gidip daha detaylı göstereyim size. Şu üçü hakkında belki sizin daha önce kullandığınız ırklar vardır ama ben Fizan'la Google'lu çalışması olduğunu düşünüyorum. Gel. Gel bakalım gel. Biraz ürkekler. Dur dur dur. Kafasında tepeleri var, paçaları yok. Fizan'la Google'lu çalışması gibi geliyor bana ama bilmiyorum, belki siz beslediyseniz daha farklı bir bilgiye sahip de olabilirsiniz. Şöyle bırakalım da. Onlara da yemlemelerini ve sulamalarını yapacağız çünkü acıkmışlar. Gel gel. Hatta biraz yem alalım oradan, onlara da yemlerini verelim. Durun bakalım. Gel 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 gel. Evet, onlar da yemlerini yesinler. Gel.
Kümese yeni alıştık, alışacakları için şu anda yemin yeri nerede, suyun yeri nerede diye pek bilmiyorlar. O yüzden ilk üç gün onlara yem ve suyun yerini öğretiyorum ki hani ben olmadığımda aç ve susuz kalmasınlar. Gel, gel, gel. Bu biraz daha insancıl. Gel. Gel bakalım, gel. Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü havalar soğumaya başladı. Ee, sizden ricam kanalımıza destek olup abone olup ve güzel yorumlar yaparsanız bizim için destek olduğunuzu belli etmiş olursunuz. Ee, çekim için de telefonumun <laughs> maksimum pikseli bu kadar. Yani elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah bu kış sürecinde güzel videolar çekip yazın daha da kaliteyi arttırıp güzel içerikli videolar üretmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.